Erken rezervasyon yaptıranlar ama koronavirüs yüzünden tatil planı suya düşenler dikkat. Param boşa gitti diye düşünüyorsanız üzülmeyin. İade için gerekli düzenlemeler yapıldı. Peki paranızı nasıl ve ne zaman alabileceksiniz derseniz işte hepsinin cevabı.
Erken rezervasyon döneminde hem yurt içi hem yurt dışı tatili için talepler vardı. %30'luk artışımız vardı.
Parıl parıl parlayan güneş, berrak bir deniz. Koronavirüs tatil planlarını bozdu. Erken rezervasyonlar için iptal talepleri gelmeye başladı.
Tatilciler bu konuda ümitlerini kaybetmediler. Sürecin kısa sürede normale döneceğini ve hayal ettikleri tatilleri gerçekleştireceğini düşünüyorlar.
Tatilden umut kesilmedi ama ödenen paraların ne olacağı da merak konusu.
Deniz, kum, güneş, yılın yorgunluğunu atacağımız güzel bir tatil hepimizin hayaliydi bu yıl. Ancak koronavirüs nedeniyle uçuşlar iptal edildi. Tur paketleri müşterilerin ellerinde kaldı.
Hava yollarının uçuşu gerçekleştirememesinden dolayı hizmeti ifa edemiyorduk. TÜRSAB'ın başlatmış olduğu iptal etme, ertele kampanyası ile beraber misafirlerimiz biraz daha rahatladı.
Tatilcileri sevindirecek karar bugün resmi gazetede yayınlandı.
Eğer yurt içi veya yurt dışı tatil paketi aldıysanız ve koronavirüs nedeniyle iptal etmek istiyorsanız bunu yapabileceksiniz, mümkün olacak ve paranız da iade edilecek.
Uçuşların başlamasından 60 gün sonrasında takip eden 14 gün iş içerisinde misafirlerin iptal iade işlemleri gerçekleştirilecek. Şu an uçuşların başlamasını bekliyoruz. 74 gün içinde misafirler iadelerini almış olacak.